Arkadaşlar selam, yepyeni videoya hoş geldiniz. Hatırlarsınız ki arkadaşlar dün sıfırdan bir kulüp kurmuştum ve bu kulübe Türkiye'deki en iyi oynayan oyuncuları toplamıştık. Kulübümüzde arkadaşlar son hali gördüğünüz gibi bu şekilde. Kulüpteki arkadaşlar en düşük kişi benim. Ondan sonra doksan beş bin doksan altı bin kupalı insanlar geliyor ve kulüpte de gördüğünüz gibi beş kişinin arkadaşlar yüz bin kupası var. Yani şu an kulüp inanılmaz derecede iyi. Biz de arkadaşlar bugün kulüpteki arkadaşlarımız ne kadar oynuyor bunu test edeceğiz. Hep birlikte çift hesaplaşmaya gireceğiz ve arkadaşlar benim karakterlerim bile onları seçmesine izin vereceğim. Bakalım oyun bilgileri nasıl, mermilerden güzel kaçabiliyorlar mı, rakipleri nasıl öldürüyorlar, bunları tek tek araştıracağız. Bu arada arkadaşlar dünden sonra büyük bir gelişme oldu. Hatırlarsınız ki en son arkadaşlar dünya sıralamasında yoktuk. İlk iki yüze girememiştik. Ama bugün gördüğünüz gibi artık arkadaşlar resmi olarak dünya sıralaması da kulübümüz aktif. Vallahi var ya şu an büyük bir gurur içerisindeyim. Beni desteklediğiniz için size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu kulübü kurmak için gerçekten bayağı bir uğraştık. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olarak beni desteklerseniz beni gerçekten aşırı mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden size çok teşekkür ediyorum ve gördüğünüz gibi artık arkadaşlar dünya sıralaması da varız. Gördüğünüz gibi etrafımızda arkadaşlar başka başka ülkelerde insanlar var ve arkadaşlar biz de burada Türkleri temsil etmeye çalışıyoruz. Valla bu video serisi beni bayağı mutlu etti. Bu da arkadaşlar sonsuza kadar kanalımızda kalacak. Arkadaşlar tam maçımıza başlayacaktı. Kulübe bir tane daha yüz bin kupalı biri geldi. Gördüğünüz gibi üçüncü sırada İmparator Flex var. Vallahi ilk defa görüyorum ben de bu oyuncuyu. Bunu da test edeceğiz. İlk olarak arkadaşlar en yüksek kupalı kardeşimizle başlayacağız. Aşağılara doğru gideceğiz. Vallahi var ya bugün bayağı bir yüz bin kupalı birileriyle oynayacağız arkadaşlar. Bu arada daha demin gösterdim. Dünyada yüz elli dokuzluk, şimdi yüz kırka çıkmışız. Vallahi bir kişi geldi. Gördüğünüz gibi sıralamada bayağı bayağı ilerilere gittik. Şu anda Türkiye'de arkadaşlar on sekizinci. Bazen on yediye çıkıyor, bazen on sekize iniyor. Bu sürekli değişiyor ama dünyada yüz kırka kadar çıktık. Neyse. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşmayı oyun modumuzu çevirdik. Yanımıza kulübümüzdeki en yüksek kupalı kardeşimiz Osman davet ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Osman kardeşimiz yanımıza geldi. Ben buradan hangi savaşçıyı seçeyim diyorum. Bu arada Osman arkadaşlar gördüğüm en iyi oyunculardan biri. Vallahi efsane iyi oynuyor. dört tane prestiji var. Ustalara çıkmış. yüz beş bin kupaya çıkmış. Her şey yapmış. Bana burada Janet önerdi. Vallahi değişik bir tercih yaptı kardeşimiz. Haritamız bu şekilde. Kendi burada Finx aldı. Bakalım arkadaşlar ilk maçımızı kazanabileceğiz mi? Evet, maçımız başladı. Karşı arkadaşlar gördüğünüz gibi Bibi'ler gelmiş, Frank'ler gelmiş, bayağı bir Cordelius gelmiş. Valla bakalım bakalım maç nasıl geçecek. Ben arkadaşlar kulüp arkadaşlarımın oynayışına güveniyorum. Çünkü yani Türkiye'deki şu an en iyi kulüplerden birinde oynuyoruz. Bence arkadaşlar girdiğimiz bütün maçları falan da kazanabiliriz yani. Şimdi burada üç yük yaptık. Yavaş yavaş yukarılara doğru gidiyoruz derken abi Osman şova başladı. Gördüğünüz gibi tek başına arkadaşlar bir tane takım burada kıstırmış, öldürüyor aslan kardeşimiz. Osman oradan vuruyor, ben buradan vuruyorum. Şu anda ablukaya aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yemin ediyorum oynayışımızı gösteriyoruz. Şunu alayım, can doldurayım. <gasps> Az kalsın var ya hakkı rahmetimize kavuşuyorduk. Bu arada yani ilk maçtan şu anda baya mükemmel gidiyoruz. Yukarıda arı vız vız varmış. Ona biraz dikkat edeceğiz. O bize tek atabilir arkadaşlar. Valla şu an kupalarımız yüksek olduğu için karşıya gelen rakiplerin de kupası çok yüksek. Yani şu an karşıdakiler de iyi oynuyor. Ona bakarak arkadaşlar değerlendireceğiz. Şimdi ben üstten üstten yavaş yavaş kıstırıyorum. Şöyle bir tane vurabilirsem arkadaşlar. Eyvah, ölüyordum az kalsın.
Vallahi karşıdakiler bile bayağı teknik oynuyor ya. Ben şu arkadaş Osman'ın yanından yanından gideyim. Osman orada saldırıyor maldırıyor bir şeyler yapıyor aslan kardeşimiz. Vallahi şu anda hiçbir takım daha elenmedi. Şöyle arkadaşlar ben bir tane yapıştıracağım Colt'un geçi yerlere doğru. Şu an kıstırdık yine. Oy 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 biz o kelleleri alacağız alacağız. Osman geldim aslan kardeşim. Sen yukarıda ben aşağıdan kıstır. Vallahi Osman aşağıdan vuruyor, ben de yukarıdan vuruyorum. Şu an arkadaşlar ablukaya tekrardan aldık. Abi oynayışa bakar mısınız? İkimiz öyle bir oynuyoruz ki tencere kapak gibiyiz arkadaşlar. Karşı takımdakilerin hiç ihtimali kalmadı karşımıza. Yine burada birilerini kıstırdık vallahi Osman'la birlikte. Bu arada benim ultim multim de olmuş. Belki ultim ultim basarız bunları. Bir dakika. Şurada Cordelius'u ben yine alttan kısıracağım. Sürekli arkadaşlar karşı geri abluka alarak öldürüyoruz fark ettiğiniz gibi. Bu arada hala ultim var. Şu boyuttan geçersem ne olur test edelim bakalım. Evet. Şöyle Frank kardeşimizin yanına doğru geldik. Frank, Frank sen ultiyi kime basıyorsun oğlum? Orada kimse yok ki. Sen kime vuracaksın aslan kardeşim? Vur Colt vur. <laughs> Colt'la birlikte Frank'i kıstırdık. Şimdi ben bir de arkadaşlar Colt'u öldürüyorum ve havada kazandık. Böyle bir maç olamaz. Yani Osman'a helal olsun kırk yedi bin vurmuş. Ben de dörde sıfır oynamışım. Yani ilk baştan maçı çok kolay bir şekilde kazandık ve büyük ihtimalle bugün girdiğimiz bütün maçları kazanacağız arkadaşlar. Ekranımıza bir tane hediyemiz geldi. Bakalım bu hediyeden ne çıkacak? Yazıklar olsun. Ya o kadar kazandık. elli savaşçı güç puanı verdi. Neyse fena değil. Valla Osman şöyle bir like atıyorum. Şimdi takımlarlıyorum arkadaşlar. Yanıma başka birini alacağım. Şimdi yanıma gelecek kişi arkadaşlar İmparator Mami kardeşimiz. Bu arada şu klanın görünümüne bakar mısınız? Herkes yüz bin kupalı. Yanıma arkadaşlar gördüğünüz gibi İmparator Mami kardeşliğimizi aldık. Şurada hangi savaşçıyı seçeyim dedim. Yani Mami de gördüğünüz gibi yüz bir bin kupaya kadar kasmış. Kayıt puanı falan o biçim, yani efsane bir oyuncu diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar bize ne önerecek? Aha bize burada kit önerdi. Arkadaşlar şimdi kediciye geçtik var ya, delirteceğiz. <laughs> Abi sakin oyna dedi. Benim ne kadar delirdiğimi biliyor arkadaşlar. Evet Mami de burada sekiz aldı. Bakalım maç nasıl geçecek. Evet maçımız başladı. Karşımıza arkadaşlar yine bir sürü Edgar'lar, Cordelius'lar, Mordeus'lar gelmiş ama sıkıntı değil. Biz Türkiye'nin en iyi kulüplerinden birindeyiz yani. Kaybetme ihtimalimiz yok arkadaşlar. Ben takım arkadaşlarıma bayağı güveniyorum. Şimdi burada yük var. Bunun yanına doğru gideceğim. Bu arada buradaki Edgar'ı ben öldürme. Size söyleyeyim. Şu Edgar arkadaşlar birkaç tane vurduk. Aa burada Grom var. Acaba Grom'un üstüne atlasam diyeceğim de burada da kit varmış. Arkadaşlar ben şu aksesuarı basıp bir kaçayım bakalım Mami kardeşimiz yanına doğru. Vallahi yakıncı bir karakter oynadığım için uzaktan sürekli vuramıyoruz. O yüzden biraz daha dikkatli oynamaya çalışacağız. Şimdi burada ne yapabiliriz bakalım bakalım arkadaşlar ya. Acaba şöyle Mami'nin üstüne mi atlasam, ne yapsam? Arkadaşlar yarım saattir valla alttaki takımla savaşıp savaşıp duruyoruz. Ben şu Mami'nin üstüne doğru atladım. Mami gel gel gel. Mami gel, biz bunları öldüreceğiz Mami kardeşim. Abi yukarıdan da birileri geliyor. Arkadaşlar beni bizi çok felaket kıstırlar. İkinci maçtan valla sıkıntıya girmeye başladık. Neyse yapacak bir şey yok. Burada arkadaşlar artık ya saldıracağız ya da başka bir şey yapacağız. Burada saldırmanın zamanı geldi. Ben valla şöyle Grom'un üstüne yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Ben bu çakalları ben burada öldüreceğim dedim. Hop bir de bir kitin. Ben nasıl öldüm havadayken? Ben kitin üstüne atlamışken nasıl ölmeyi becerdim burada? Arkadaşlar ikinci maçtan çok sıkıntıya girdik. Aha Mami burada kapışıyor. Oy aslan kardeşim Mami burada hiper şarj artı ulti attı. Bekle bekle Mami, beş saniye sonra geliyorum. Şu kitli takım var ya, yemin ediyorum bir saattir bizi uğraştırıyor arkadaşlar. Bir saattir aynı takımla savaşıp savaşıp duruyoruz. Benim burada Mami'yi kurtarmam lazım. Mami'yi kurtardık da arkadaşlar biz burada öleceğiz mi? Ölmeden atlıyorum vallahi. Hadi bakalım, ya sen öleceksin ya ben öleceğim. Ya da burada ikimiz öleceğiz. Kudur.
Vallahi bir takım arkadaşlar bizi esir aldı. iki saat aynı takımla kapışıp durduk. Bir de beşinci olmuşuz. Yazıklar olsun. İkinci maçta arkadaşlar nazar değdirelim. Şimdi yanımıza kulübümüzün üçüncü kişisini alıyoruz. Bir sonraki alacağımız kişi burada arkadaşlar kulübümüze yeni katan İmparator Flexi kardeşimiz. Şöyle davetimizi attık arkadaşlar. Buradan hangi savaşı seçemiyorum. Bir profili inceleyelim bakalım. yüz bin dokuz yüz seksen dokuz kupası var. Efsanevi bire kadar çıkmış ve arkadaşlar hesabına tam beş altı sene önce oluşturmuş. Flexi kardeşimiz gördüğünüz gibi bana burada şehit önermiş. Vallahi arkadaşlar benim de hayaletim pistir, bilenler bilir. Şimdi rakipleri arkadaşlar şaplak ata ata öldürmeye çalışacağız. Bakalım Flexi burada ne alacak? Ben şu hazıra bakayım. Belki burada Edgar Medgar alır kardeşimiz. Evet, Flexi burada koordinatör geçti. Bence on numara bir tercih yaptı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımız başladı. Karşıda ustalar gelmiş, Liller gelmiş, Sütüler gelmiş, Mortisler gelmiş. Direkt buradaki yükü alıp arkadaşlar toplayabildiğimiz kadar yük toplamamız lazım. Yoksa maçı kazanmamız birazcık zor olabilir. Çünkü karşıda bayağı uzakçı menzilli arkadaşlarımız varmış. Valla şöyle ikinci yükümüzü aldık. Aşağıda Cayong var ya. Abi şuna baksana, Brock var, Cayong var. Bizim menzil burada birazcık kısa kaldı bence. Şimdi burada ne yapsak ne yapsak bakalım bakalım. Şurada arkadaşlar şaplığa vuracağım ben. Eyvah eyvah eyvah. Flexi kardeşim burada hakkı rahmetine kavuştu. Arkadaşlar sıkıntı ya. Burada valla biraz sıkıntıya girdik. Rakiplerin menzili çok uzun olduğu için biz burada valla araya gideceğiz gibidir. E, öldük arkadaşlar, öldük. Valla maçımızı birazcık hızlı bir şekilde kaybettik. Bence benim burada karakterimle arkadaşlar menzili birazcık kısa kaldı diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir sonraki kardeşimiz olarak buradan gördüğünüz gibi İmparator Sniper ve Ahtapot kardeşimize geçiyoruz. Evet, Sniper kardeşimiz gördüğünüz gibi yanımıza geldi. Buradan arkadaşlar hangi savaşçı seçeyim dedim. Zaten Sniper arkadaşlar bizim ana kulübümüzde olan da bir kardeşimiz. Gördüğünüz gibi yüz bir bin kupası var. Efsane bire kadar çıkmış ve altmış iki binde kayıt puanı var. Evet, Sniper bana burada arkadaşlar mükemmel bir karakter önerdi bence, Piper. Yani bu tarz haritalarda bence uzakçı karakter daha iyi arkadaşlar. Burada mesela Shade yerine böyle Osman önerdiği gibi Janet tarzı karakterler önerseydi bence daha güzel olabilirdi. Gus da burada güzel olabilirdi. Bence takım burada abi güzel oldu derken Sniper bana burada Chester önerdi. Bence Piper daha iyiydi, neyse. Şöyle arkadaşlar hazıra basıyorum. Sniper da burada gördüğünüz gibi Spike'a geçti. Evet, maçımız başladı. Karşı arkadaşlar bu sefer çok bir sıkıntı karakter gelmiş. Bir de Kaze var bize sıkıntı yaratabilecek. Ama bu sefer maçı kazanırız bence ya. Ben mesela arkadaşlar kulüp arkadaşlarımın yerinde olsaydım burada yani alabildiğim kadar uzakçı bir karakter önerebilirdim. Yani burada uzakçı alan kazanıyor. Yani mesela Gaz alsam burada kesin maçı kazanırdık bence. Sniper burada Kaze ile kapışıyor. Evet, şu an arkadaşlar herkes ölüyor, birbirini öldürüyor öldürüyor bir şeyler yapıyor. Ben valla kite vurup vurup duruyorum da sıkıntı ya. Ben burada kaçacağım. En azından biraz olsa arkadaşlar sona kalmaya çalışacağım. Aa, bu çakallar takımmış. Ben ne diyorum, niye Kit benim üstüme özgüvenli özgüvenli geliyor. Bak Edgar da geliyor. Şöyle arkadaşlar Edgar'ı da vuruyorum. Şöyle yavaşlatmaya bastım. Spike kaldı, saldır kardeşim benim. Arkadaşlar burada öleceğiz mi yoksa yine eyvah eyvah yine öldük. Arkadaşlar sıkıntı, ben de burada öleceğim. Arkadaşlar ben de burada öldüm. Bence bizim takımdaki arkadaşlarımızın bana önerdiği karakter birazcık sıkıntılı. Mesela burada Chester yerine arkadaşlar bana burada uzakçı bir karakter önermeleri lazımdı. Şimdi yanıma başka bir kulüp arkadaşımı alacağım.
Şimdi arkadaşlar bir sonraki arkadaşımız olarak İmparator Hipnoz kardeşimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hipnoz kardeşimizi yanımıza aldık. Şöyle hangi savaşçıyı seçeyim dedim. Bu arada Ahmet'in profili de arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde uzaylı bir kardeşimiz. Efsane üçe kadar çıkmış. Valla Ahmet bence bayağı iyi oynuyor. Gördüğünüz gibi tek hesaplaşmada da on iki bin falan zaferi var. Bana arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Emz önerdi. Yani Ahmet'in oynayışına harbiden güveniyorum. Bence arkadaşlar kupadan çok da böyle tecrübe de çok önemli. Mesela bana şu an önerdiği karakter bence on numara bir karakter. Büyük ihtimalle bu maç birinci olacağız gibi duruyor. Kendi burada Mortis'e geçti. Değişik bir tercih yaptı bence. Valla Mortis'i beklemiyordum. Evet, maçımız başladı. Şu Ahmet'in lobideki duruşa bakar mısınız? Palyaço var, uzaylı var, her şey var arkadaşlar. Valla lobide bayağı şekil duruyor kardeşimiz. Şimdi burada iki tane yük var. Direkt yine yüklere saldırı saldırı gidelim. Valla Emz şu an arkadaşlar oyundaki en güçlü karakterden biri ya ya. Kolay kolay valla kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Bu ne? <laughs> Spike burada bombasını gönderdi, kaktüsünü. Neyse bir şöyle yavaş yavaş aşağılara doğru gidelim arkadaşlar. Valla ortadaki şu yeşil alana dikkat edeceğiz ya. Buradan hızlı bir şekilde gelenler bizi öldürebilir arkadaşlar. O yüzden yeşil alana dikkat ede de oynayacağız da. Burada Spike bizi kıstırmaya çalışıyor. Valla bir tane var ya, şunları oturtursam mermi arkadaşlar. Bunların bizi öldürme ihtimali sıfır. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Girdiğiniz maçlarda herkes bizim üstümüze üstümüze oynuyor. Valla niye böyle ben de anlamadım. Ben şimdi burada bir pusuya geçeceğim. Eğer buraya biri gelse öldürmeye çalışacağım. Ahmet şu an bir saldırıya geçti yoksa kaçıyor mu ne yapıyor bilmiyorum. Valla şu anlık sıkıntılı, burada Pierce var. Aa burada Willow varmış arkadaşlar, mecburen buradaki Willow'u öldüreceğiz. Yoksa bu Willow bizi öldürecek. Güzel, Willow'u burada güzel bir şekilde öldürdük. Yine kaçmanın zamanı geldi. Bu arada Ahmet de hakkı rahmetine kavuşmuş gördüğünüz gibi. Şöyle Colt'un geleceği yerlere falan vuruyor. Direkt ultiyle bastım vallahi, ben burada ölmemem lazım. <gasps> Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Arkadaşlar yine öldük. Vallahi var ya bu kulüpte niye böyle oldu anlamadım. Nazar değdi arkadaşlar. Yanımıza gelen herkes tek tek ölmeye başladı. <laughs> Vallahi arkadaşlar ağlayan surat attık. İkimiz de maçı yine kaybettik. Vallahi var ya böyle olacağını yemin ediyorum beklemiyordum. Neyse neyse neyse. Ama baktığımız zaman arkadaşlar şu an dünyada yüz on yedinciliğe kadar çıkmışız. Gördüğünüz gibi yüz on yedi. Türkiye sıralamasında arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi on beşinciyiz. Gerçekten inanamıyorum. Vallahi her gün daha da bir rekor kırıyoruz. Arkadaşlar şimdi yanımıza kulübümüze yeni gelen Prime Boblot kardeşimizi aldık. Bana burada Mo önerdi. Şu an böyle Mo'mu seçiyorum. Bakalım kendisini alacak. Vallahi profili baya güzel duruyor. Hatırladığım kadarıyla da arkadaşlar iyi oynayan bir oyuncuydu. Bakalım arkadaşlar. Oo burada Mortis'e geçti. Eyvah eyvah. İnşallah arkadaşlar yine kaybetmiyor. Şu an bir korkmaya başladım vallahi. Neyse ben takımdaki kardeşlerime bayağı bir güveniyorum. Bu sefer galiba birinci gelecek gibi duruyor ya. Bakalım ne olacak. Evet maçımız başladı arkadaşlar. Bu sefer harbiden kazanacağımızı hissediyorum. Vallahi bir nazar mı dedi ne oldu? Osman'dan sonra hiç girdiğimiz maçları kazanamadık arkadaşlar. Ama bu sefer harbiden kazanmanın vakti geldi yani. Ben şu aksesuarı basıp arkadaşlar şuradaki Leon'un üstüne doğru saldıracağım. Leon'dan bayağı bir ulti kasmaya çalışacağım. Bir tane daha vuruyorum Leon'un gideceği yere doğru. Oo, Bobul'u gördüğünüz gibi arkadaşlar Cin'i öldürdü bile aslan kardeşimiz. Helal olsun vallahi. Bu sefer arkadaşlar galiba birincilik tekrardan geliyor gibi hissettim. Durun bakalım bir. O kadar nazarın üstüne şimdi gerçek gücümüzü göstermemiz lazım. Şimdi burada Leon kardeşimiz var. Benim bu ultiyi bir doldurmam lazım. Yani şöyle Leon'un gideceği yere doğru hızlı bir şekilde vurup arkadaşlar ultiyi kasabildiğim kadar kasmam lazım. Eyvah Jim bana burada ulti atacak mı? Arkadaşlar çok burada berbat bir yerde kaldık.
Valla burada ben Bob'un yanına doğru kaçmak zorundayım. Valla uzaktan sürekli vurduk vurduk, ulti yine bir şekilde doldurduk. Aslında var ya, ultiyi ben bunun üstüne gitsem acaba öldürür müyüm ya? Arkadaşlar şöyle ben ulti işareti yapayım bakalım. Biraz da burada pusalım pusalım bir şey yapalım. Aha, şu Leon'un geleceği yerlere doğru vuruyoruz. Güzel. Burada bir kişi öldürdük bile. Valla burada arkadaşlar eğer desteği lazım olursa direkt ulti multi basarım yani. Ben buradan sürekli Cin'i darlıyorum. Cin'e bir tane daha vurdum. Cin'e şöyle bir mermi daha. Cin oğlum sen bana niye böyle bir şey yaptın Cin? Ultiyi diğer tarafa atayım arkadaşlar, hakkı rahmetime kavuştum. Evet burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan dolduk. Şöyle yere bir kalbimizi basalım bakalım be. Valla iyi yandan bakarsak arkadaşlar bu maç beşinci olmadık. Galiba ilk üçe falan girdik. Aynen ilk üçe girdik bile. Evet şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi rakipler kapışmaya başladı. Eyvah eyvah, Leon'un on bir iki var. Vallahi yandık billahi yandık. Burada birazcık pusuculuk yapıyoruz. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi hesaplaşmaya kaldık. Valla benim burada mecburen saldırmam lazım da. Eyvah ben hakkı rahmetime kavuştum. Şu an Boblu'nun da hiçbir ihtimali kalmadı. Ama arkadaşlar bu maç yani hesaplaşmaya kalmak bile bence bayağı iyiydi. Boblu şu an hala kaçmaya çalışıyor. Arkadaşlar Boblu atladı öldü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu maç arkadaşlar diğer maçlara göre bence bayağı güzeldi. Gördüğünüz gibi ilk ikiye girebildik. Yani maçımızı kazandık. Şimdi arkadaşlar bir sonraki kardeşimiz olarak buradan İmparator Kartal arkadaşımıza geçiyoruz. Bu arada Kartal burada arkadaşlar aktif olarak gözükmüyor ama şu anda arkadaşlar oyunda aktif. Valla nasıl böyle bir şey oldu ben anlamadım. Şöyle Kartal'ı bir davet edelim arkadaşlar. Bakın oyunda ama kulüpte aktif gözükmüyordu. Neyse. Burada hangi savaşçıyı seçeyim dedim. Bence arkadaşlar bana burada böyle nasıl desem böyle Gus gibi karakter önerilmesi lazım. Hala böyle Gus gibi, Piper gibi vahşi bir karakter bekliyorum. Bakalım arkadaşlar Kartal kardeşimiz burada bana ne önerecek? Kartal'la gördüğünüz gibi Meteor arkadaşımız kırk beş bin kayıt puanı var. Efsane bire kadar çıkmış ve yüz bin kupa maksimumu görmüş. Valla Kartal kardeşimiz de bana burada Mo önerdi arkadaşlar. Kendi burada mini aldı. Bakalım bu sefer maçımız nasıl geçecek. Evet maçımız başladı arkadaşlar. Karşıya bu sefer hayret kit falan gelmemiş. Değişik maçı içerisiniz. İlk defa kit görmedim. Kartal direkt buradaki arkadaşlar alttaki yüklere gitsin. Ben direkt yukarıdaki yüklere falan mı gideyim? Vallahi var ya bugün arkadaşlar oynadığımız maçlarda bir kişi bana buradan gaz mas önerirse benim gönlümü fethedecek. Bakalım arkadaşlar bana gaz önerecek biri çıkacak mı? Ama arkadaşlar bence Mo da burada mükemmel bir tercih. Çok uzak bir menzilimiz falan var. Burada gördüğünüz gibi Brock falan var. Şöyle Brock uzaktan uzaktan vurarak arkadaşlar ultiyi hızlı bir şekilde doldurabiliriz diye düşünüyorum. Vallahi bizim bence burada arkadaşlar ultiyi doldurup bilerek saklanıp pusu falan kurmamız lazım ya. Çünkü arkadaşlar karşıdaki rakipler de böyle hani kötü oyuncular değil, herkesin kupaları da yüksek. O yüzden burada doğru bir şekilde oynamamız lazım bence. Şu an bir Mandy'yi falan bir sıkışıyoruz alttan alttan. Bence bizim buradaki takımı bayağı bir darlamamız lazım. Gel gel Kartal gel. Biz bu çakalları burada darlayacağız. Kartal aşağıdan vuruyor, ben yukarıdan vuruyorum. Tamam ben burada Mandy'yi bayılttım. Valla şu an yukarıdaki takıma yavaş yavaş yaklaşıyoruz da arkadaşlar. Bize mermi vurdurtma. Ha şimdi vurma zamanı geldi. Şu vurayım uzaktan. Abi adam bu sefer zıplayarak karşı, neyse. Ultiyi dolduruyor, bir tane mermici kaldı. Bir tane vursam arkadaşlar şuradan boya moya. Ay bay Brock bana oradan vuramazsın. Brock bana oradan vuramazsın. Brock nereden nereye vurdu? Arkadaşlar şu an Mine kardeşimiz üstüne doğru basıyor gördüğünüz gibi Mandy'nin. Valla ben de yavaş yavaş saldırıya geçiyorum da şu an yaklaşamıyoruz arkadaşlar. Şu bir aksiyon aslında basıp biz bir anda şöyle bir saldırsam var ya, mükemmel olacaktı. Oğlum ben yine nasıl bütün mermileri kaçırdım? Arkadaşlar nazar değdi, nazar değdi. <laughs> İlk maçı kazandık ya, yemin ediyorum her şey şu an ters gidiyor. Bari şu Edgar'ı Medgar'ı bir darlayayım. Vur, vur aslan kardeşim, vur Edgar'ı vur. Ben de bir tane vurdum. Arkadaşlar ulti basacağım tam zamanında. Şimdi ultiye yaklaşıyorum ben yavaş yavaş. Pierce'in üstüne doğru geldim. Pierce'i burada kesinlikle öldüreceğiz. Güzel, Pierce'i burada bayılttık. Hemen uzakçı moda tekrardan geçtik arkadaşlar. Kartal burada aynı bir kartal gibi göklere doğru süzüldü. Vallahi gerçek gücünü rakipleri gösteriyor. Tekrardan portaldan geçtik. Vuruyorum vuruyorum gitmeden vuruyorum. Güzel, bir kişi orada öldürdüm.
Maçı kazandık arkadaşlar. Kartal'ın buradan kaybetme ihtimali sıfır. Gördüğünüz gibi Kartal göklerde süzüldü, rakipleri delirtti. Aslanım benim. Arkadaşlar tekrardan birinci olduk. Vallahi durumu... Ay like atamıyorum. Arkadaşlar elim çarptı. Like'a bir türlü basamadım ama Kartal'la gördüğünüz gibi maçımızı mükemmel bir şekilde kazandık. Aslanım Kartal, aslanım. Göklerden süzüldü be. Kartal'dan sonra bir sonraki aktif kardeşimiz burada gördüğünüz gibi Prime Emir kardeşimiz. Gördüğünüz gibi Emir de yanımıza geldi. Profili arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Güneş iki şörtü var. iki tane prestij var ve efsane ikiye kadar çıkmış. kırk altı bin yüz arkadaşlar kayıt puanı var. Emir arkadaşlar bana burada gördüğünüz gibi Janet önerdi. Bence güzel bir karakter tercihinde bulundu. Bakalım kendisi buradan alacak. Belki Crow alabilir diye ben hazıra basayım. Aynen gördüğünüz gibi Crow aldı. Evet gördüğünüz gibi maçımız var şu. Acaba arkadaşlar bu maçtan sonra oyun modunu değiştirsem mi değiştirmesem bilemiyorum da. Acaba savaş topu falan girsek nasıl orada arkadaşlar onu da merak ediyorum da neyse. Bunu bu maçtan sonra karar veririz. Şimdi şöyle ilk yükümüzü aldık. Vallahi ilk yükü aldık. Emir arkadaşlar yükü almayı unuttu, gitti rakiplere saldırmaya. <laughs> Neyse yukarıda Shelly bir kardeşlerimiz var. Şu Shelly'i ben bir tane vurup bayılacağım burada, güzel. Şimdi şöyle bir kişi öldürdük. Vallahi Emir çok agresif oynuyor arkadaşlar. Aynı benim gibi de oynuyor vallahi. Burada da bir kapışma sürüyor. Buraya da bir dahil olmamız lazım. Şöyle Miko'nun arkadaşlar gideceği yerlere vuracağım. Güzel. Burada yine birilerini sıkıştıracağız valla. Bir tane daha vuruyorum Miko'ya doğru. Şöyle bir tane daha Leon'a vuracağım. Leon'un gideceği yere vuruyorum. Leon'u bir tane daha. Öleceğim. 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 Miko bana vurma, bay bay. Kudur kudur. Miko Miko gelme. Miko bir tane daha vursam. Aha şimdi ultiye benim geliyorum oğlum. Leon çakalı gel buraya gel. Sen nereye kaçacaksın? Vur vur vur. Emir vur. Ben vuramıyorum. Ben vuramıyorum. Göklerden düştük. Aha Emir öldürdü. Kudurun oğlum kudurun. Öyle maymun alıp da Leon alıp da maçı kazanamazsın. Bir dakika burada Mortis'in ne işi var? <gasps> Burada Mortis var. Leon El Primo varmış. Tamam. Aa biz hesaplaşma nasıl kaldık be? Arkadaşlar maç beklediğim hızlı bitti. Şöyle hop bundan da zıplayıp kaçıyorum. Pazara yolladık. Yemin ediyorum beri pazara yolladık. Bayılttık orada. Şu El Primo'nun geleceğini de vuruyoruz arkadaşlar. Rakipleri çıldırtıyoruz çıldırtıyoruz. Yemin ediyorum kudurtuyoruz. Hop uçak modunu açtı. İmparator uçuşa başladı. Arkadaşlar şöyle düzgün karakteri oynayınca maçı var ya direkt kazanıyoruz. Bence mükemmeldik. Emir de dislike atıyor. Valla maçı hızlı bir şekilde bitirdik. Rakipleri temizliğe temizliğe gittik arkadaşlar. Emir'e de like'ını yolladı. Valla helal olsun diyeceğim. Ekranımızda bir tane daha arkadaşlar hediyemiz var. Bakalım bu hediye neye çevrilecek? Evet bundan da süper ender çıktı. iki yüz altın. Şimdi arkadaşlar bir sonraki kardeşimiz olarak burada ayrı bir güvercin arkadaşımız var. Bakalım arkadaşlar güvercin takımımıza gelecek mi? Bu arada bu Türk bir kardeşimizi bilmiyorum. Bir davet edelim bakalım. Arkadaşlar Aura ile iletişime geçemedik. O yüzden şimdi ondan bir sonraki kişi olarak Semih abi aldık. Semih abinin de arkadaşlar gördüğünüz gibi profili bu şekilde gizemli ikiye kadar çıkmış. yüz bin maksimum kupayı görmüş. Ve arkadaşlar Güneş üçte şöhreti var. Bakalım bize burada hangi karakter önerecek? Bana burada arkadaşlar Semih abi gördüğünüz gibi Spike önerdi. Valla Spike'ın şu an buff'isi falan var ama bence şu an Spike güçlü bir karakter. O yüzden maçı kazanırız bilemiyorum. Her şeye bakacağız arkadaşlar. Kendi burada gördüğünüz gibi mister P'ye geçti. Evet maçımız başladı. Karşıda gördüğünüz gibi altın kostümler gelmiş, kitler gelmiş, peniler gelmiş. Bakalım maç nasıl geçecek. Bu arada eskiden burada arkadaşlar dört tane yükle doğardık. Şimdi bir tane yükle doğduk. Yemin ederim bu da şans bence. Neyse. Sağlık olsun. Biz yine bir şekilde yükleri toplayıp maçı kazanmaya çalışalım. Valla ikimizin de arkadaşlar Semih abiyle karakterlerimiz bayağı gıcık karakterler. Bakalım maç nasıl geçecek. Şu yere ben kaktüsümü koydum. Oo, oo ben nasıl onu öldürdüm be?
Arkadaşlar he doğru, benim buff'im sayesinde mermiler daha çok güdümlü gidiyor artık. Yanlışlıkla orada Penny arkadaşlar mermi tutturmuşuz. Eyvah, bu arada burada kit var. Kit senin gideceğinler ben vuruyorum. Dönün onun buff'ler. Vallahi buff sayesinde burada kit'i de öldürdük. Semih abi burada öldü arkadaşlar. Hemen kaktüs koyduk yere. Şu an ben Shelly'nin gideceği yerlere vuruyorum. Shelly şu bir tane daha yapıştırdım. Eyvah eyvah, arada kaldık arkadaşlar. Üstten de alttan da bizi kıstırıyorlar. Şöyle gel. Eyvah, çok arada kaldık burada. Aşağıda Shelly var, yukarıda Penny var. Neyse biz de Penny'e Penny'e vurmaya çalışalım. Bu arada ultiyi ben yine doldurdu. Vallahi mermileri döndüre döndüre rakipleri de çıldırtıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar Shelly takım var. Ben yine Shelly'yi ben birkaç... Aa, Shelly burada değil miydi be? Aa, Shelly oraya ne ara gitti? Ben vallahi Shelly orada zannediyorum. Neyse Shelly. Oğlum bak vallahi diyorum ateşle oynuyorsun kardeşim. Yakalayacağım sizi, yakalayacağım. Arkadaşlar hiper şarj şöyle basıyorum. Şöyle ben Shelly'nin gideceği yere doğru... Ben aa, kıracağım bilgisayarı. Ben ne yaptım? Öldüysem. Allah, burayı videodan sileceğim. Arkadaşlar burayı videodan ben ne yaptım? Ben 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 ne yaptım burada? Arkadaşlar Semih abi de şınav çekemedi, yere yığıldı. Vallahi ben ne yaptım burada? Niye atmadım ultiyi? Sağlık olsun arkadaşlar, herkes burayı yaşamamış gibi yapsın. Şimdi arkadaşlar düşük kupalı bir yere geçmiyoruz. Şimdi tekrardan yukarı doğru çıkıyoruz. Çünkü Zeta Falcon arkadaşımız tekrardan aktif olmuş gördüğünüz gibi. Zeta Falcon'un arkadaşlar profili bu şekilde, tam yüz bin kupası var. Ve efsane ikiye kadar çıkmış. Zeta Falcon yanımıza geldi. Bana burada bir önerdi arkadaşlar. Kendi burada gördüğünüz gibi Charlie'ye geçti. Vallahi en son bir oynadığımda rakipleri çıldırtmıştım. Bakalım yine çıldırtabileceğim mi? Valla bugünkü videoda arkadaşlar her girdiğimiz maçı kazanırım diye düşünüyordum ama şimdi şöyle bir şey var, onu unuttum. Biz mesela yüz bin kupalı insanlarla giriyoruz ya. Karşıda arkadaşlar yüz bin kupalı oyuncular geliyor, yani bunu unutmuştuk. Mesela şu an bizim karşımızdaki dört tane takım var ya, onlar da yüz bin kupalı oyuncular. Yani şu an oyundaki en iyi kişilere karşı oynuyoruz bir yandan. O yüzden bunu göz önünde bulundurmamız falan da lazım. Şimdi yukarıda arkadaşlar Mortis'i bir takım var. Valla bizim burada menzilimizi mükemmel kullanmamız lazım. Şöyle ben gelecek yerleri birkaç tane vuruyorum. Arı vızvızları devreye soktuk. Valla şurada arı vızvızları şu Piper'a tutturabilirsek. Aha vallahi yanlışlıkla Crow vurduk. Hepsini Crow vurdu, öldürttük. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi mermilerimiz yanlışlıkla orada Crow tutturup Crow orada ölmüş. Şimdi burada Piper'ı kıstıramazdım. Bir tane vurdum Piper'a bak. Piper mesela mermilerden falan mükemmel kaçıyor. Yani karşıdaki oyuncular da arkadaşlar ciddi iyi oynayan oyuncular. Şimdi bizim burada arkadaşlar Piper'ı kıstırmamız lazım. Valla şu an Charlie güzel burada bir aksesuar bastı. Gördüğünüz gibi öldürdü. Aslanım benim. Valla kulüptekiler iyi oynuyor. Şöyle ben tekrar arıları arkadaşlar yolluyorum Rico'nun gideceği yerlere doğru. Ben burada Rico'yu kıstırıyorum. Rico'yu şöyle bir tane daha yapıştırabilirsin. Rico gel bakayım buraya. Abi Rico'yu öldüremiyoruz. Bak karşıdakiler nasıl oynuyor? Abi kıvranıyorlar. Yemin ediyorum mermilerle dans ediyorlar adeta. Vallahi karşıdaki de helal olsun. Ve Zeta Falcon bize dönüyor. Biz de Zeta Falcon dönüyoruz. Bu arada bu kardeşimiz galiba Türk değil çünkü İngilizce konuştuk. Neyse sıkıntı yok. Biz gene maçı kazanmaya bakalım. Şimdi ultiyi doldurmamıza birazcık varmış. Burada arkadaşlar doğru bir şekilde oynamamız lazım. Şu arıları tekrar yuvasından çıkarttım. Şu arıları arkadaşlar döndüre döndüre burada Crow'un gideceği yere doğru vuruyoruz. Evet, Crow orada bayılttık.
Mortis'in geleceği yerde ultiyi bastık, ölmesi lazım. Evet, Zeta Falcon'un burada Mortis'i kesin bir şekilde öldürecek garantimiz. Zeta Falcon dans ediyor, dans etti. Abi var ya kulüptekileri bazıları arkadaşlar harbiden efsane oynuyor yani. Bunlardan biri de Zeta Falcon kardeşimize helal olsun diyeceğim valla. Burada ekranda bir tane stratejimiz var. Bunu açıyoruz. Evet, bu da Ender çıktı. İçinde arkadaşlar yirmi savaş güç puanı çıktı. G G yazıyor. Ben de burada ne yazsam? Well played brother yazayım. Bu da arkadaşlar çok iyi oynadın demek arkadaşlar. Bunu yazarak da arkadaşlar İngilizce yeteneklerimize gördüğünüz gibi konuşturduk. Şöyle bir tane kalpli surat atalım ve takımla ayrılacağım da bakalım bir şey yazıyor, ne yazacak merak ettim. Bakalım İngilizcemizi arkadaşlar konuşturabileceğiz mi? Zeta Falcon dedi ki I am French Goat dedi. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar ben Fransızım ve Fransız olarak da çok iyi bir oyuncuyum falan demek oluyor. Galiba Fransız bir kardeşimizmiş. Valla Fransızların arkadaşlar kruvasanı güzeldir. Bu arada kupası bozuldu. <laughs> Tam yüz binde yüz bin dokuza çıktı değil mi? Sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bir tane kalp surat atıp takımla ayrılalım bakalım. Son maçımızda da arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kulüp arkadaşımız aynı anda takım aldım. Bu sefer değişik olsa savaş topu gireceğiz. Ve arkadaşlar hangi karakteri alacağım ikisinin ortak karar vermesi istiyorum. Valla kulüpte çok kişi olduğu için arkadaşlar hesaplaşma çok uzun sürüyordu. Ve mesela Max'in arkadaşlar on beş bin üç yüz zaferi var. yüz bin kupaya kadar çıkmış. Valla on numara bir profil. Bir de arkadaşlar Bay Mac kardeşimiz bakalım. Bunu da gördüğünüz gibi arkadaşlar on üç bin üç yüz zaferi var. kırk yedi bin kayıt puanı var. yüz bin arkadaşlar toplam kupası varmış. Max bana burada gördüğünüz gibi abi ilk günden beri tüm videolarını izliyorum diyor aslan kardeşlerimiz. Bay Mac bana burada abi Mike olabilir dedi. Ben de o yüzden arkadaşlar burada Dynamike geçeceğim. Vallahi ikisinin ortak kararıydı. Burada kostüm olarak ne alsak bakalım bakalım arkadaşlar. Burada Koç Mike'a geçeceğim. Bakalım arkadaşlar maç nasıl geçecek. Vallahi bayağı heyecanlı. Bunun son maçımız olacak. İnşallah son maçtan kazanırız. Evet, maçımız başladı. Karşı arkadaşlar Edgar, Bibi ve de Dynamike gelmiş. Vallahi karşıda karakterlere vasat olmuş diyebiliriz. Büyük ihtimal bu maçı çok kolay bir şekilde kazanacağız. Şöyle hatta üstüne doğru vuruyoruz bombayı. Dynamike oğlum ben senin paçandan tutarım. Çakal gel buraya gel. Arkadaşlar vallahi var ya Dynamike'a bayağı güveniyorum. Edgar'ı gördüğünüz gibi kudurtma. Adamın gideceği yerleri yemin ediyorum kitap gibi okuduk. Ama burada hakkı rahmetime kavuşuyorum. Gelme Edgar. Abi Edgar gelme. <laughs> Edgar gelme. Arkadaşlar Edgar ne kadar gıcık bir karakter ya Dynamike oynarken. Abi şaka bakın maçı kaybedeceğiz ha. Karşıda karakter kötü dedik, rakipler delirmeye başladı. Şu ulti abi top benim ayağıma gelmiş. Arkadaşlar top nerede oğlum? Top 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 top. At, konuşamıyorum. Top bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Kafam çok karıştı. Biz bunları kaybedemeyiz. Hayır hayır takım arkadaşlarım kendinize gelin aslan kardeşlerim. Bizim arkadaşlar bu maçı kaybetmemiz çok kötü olur yani. Çünkü bizim karakterler karşıya göre bayağı bir güçlü aslında da. Vallahi kazanırız değil mi? Kazan... Tuttum topu sağa at imparator. Abi konuşamıyorum vallahi bu maç bir şey oldu arkadaşlar. Bir dakika hiper şarj artı ulti bassam lazım. Şöyle kime doğru olsa. Ha, şöyle Bibi'nin geleceği doğru bastım. Bibi Bibi arkadaş hiper şarjı ulti attım. Max onu zıplattığı için ultimiz çöpe gitti, gördünüz mü? <laughs> Yemin ediyorum böyle bir şey görmedim ben. Şu Edgar'ın geleceğleri falan vuruyorum. Karşıdaki Dynamike de bayağı dans etmeye çalışıyor. Dynamike oğlum. Ben seni bayıltırım da kardeşim. Neyse Edgar'a gitmeden bayıltalım. Arkadaşlar maçı kazanmamız lazım. Biz çünkü karşıdan daha iyi oynuyoruz. İlk golü böyle saçma bir şekilde yedik ama durumu toparlayabiliriz. Eyvah toparlayayım. Arkadaşlar gol yedik, maçı kaybettik. Haberiniz olsun. Aa Bibi karşıdaki şut çekemedi.
Arkadaşlar bir bir şut çekemi bu maçı harbiden kaybetmememiz lazım. Şöyle Dynamike'in geleceğini falan bir vurayım. Dynamike'i burada bayılttım. Ultiyi burada güzel bir şekilde basacağım da. Eyvah gol yemeyiz değil mi? Güzel yemedik. Tamam. Oh arkadaşlar maç birazcık benim için stresli geçiyor şu anda ya. Vallahi böyle adrenalinli geçeceğini beklemiyordum. Dynamike tekrardan onu tuttuk gördüğünüz gibi. Ulti arkadaşlar orada herkesin kafasına doğru vurdum. Güzel bir ultiyi patlattık orada. Burada gol gelir mi aslan kardeşlerim? Şöyle ulti tekrardan vuruyoruz. Max atar mısın o golü? Atamadı. Arkadaşlar karşı takımdaki Bibi var ya, yemin ediyorum yanlışlıkla iyi oynuyor. Bakın adam yanlışlıkla saldırıyor ve bizi öldürüyor gibi hissediyorum sanki ya. Neyse Dynamike burada gol atmaya çalışacak. Evet şu Dynamike mesela bizi yenememeli bence. Valla sonu on yedi saniyemiz kaldı. Buradan kesin bir gol çıkartmamız lazım arkadaşlar. Ne olur olmaz diye artık hiper şarj hiper şarj her şeyi basmaya başladım. Şu an son on saniye kaldı. Bakalım buradan bir gol gelecek mi? Sonra bir ulti attım. Yok arkadaşlar maçı kaybettik. Şu Edgar tekrardan pas veriyorum. Edgar'ın geleceği yerde tutuyorum. Edgar da yok ya. Arkadaşlar maçı kaybettik. Valla bence bu maçı kesin kazanmamız lazımdı gibi hissettim de kaybetmemiz birazcık üzdü ya. Niye sağlık olsun diyelim. Bak Edgar bunu utanmadan dislike atıyor. Çakal seni. Bu videodaki arkadaşlar bu kadardı. Aktif olan herkesi tek tek oynadım. Kulübün yeteneklerini test ettim. Sizce arkadaşlar kulüp arkadaşlarımız nasıl oynadı? Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Ben video çekerken gerçekten çok eğlendim. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Şu an ekran çıkan iki tane videomuz var. Onları da izleyebiliriz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.